Şimdi kim gelirse işi zor. Zira şu anda durum çok kritik. Yani hazine boş, dolar yok. E, dolar kur kurmalı sistemiyle zaten felaket getirildi. O felaket devam ediyor. Kalkarsa ne olacak? O zaman doların kaça yükseleceği de belli değil. Dolayısıyla durum iyi değil. H D P oy veriyorum. Ben Kürdüm. H D P oy veriyorum. Yani adayım yok.
Kral adam kral.
E, genel olarak şimdi e, düşüncem bu. Ben o partide merkez e, yönetiminde de bulundum. E, dolayısıyla oraya oy veriyorum. Yani e, ekonomi gelenler de çok zorlanacaklar.
Yo, artık Trabzonlar da Selahattin Demirtaş'a verecek oyu. Biz artık Trabzonlardan da oy alacağız.
Düzeltecekler mi? İnşallah diyelim, ne diyelim. <laughs> Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Aslan Bey, ne düşünüyorsunuz ekonomi hakkında?
Bay Bay Kemal.
Bay bay Kemal diyor. <laughs> Düzeltir.
Düzeltir.
Ekonomi eğer Kılıçdaroğlu gelirse düzelir. Vallahi onun için biz oylarımızı Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Hani ekonomi bir nebze olsun düzelsin diye. En azından ee, dışarıdaki yatırımcılar Türkiye'ye yatırım yapsınlar diye.
Düzelteceğine inanıyorsunuz yani.
Kılıçdaroğlu gelirse düzelir.
AK Parti.
AK Parti neden?
Abi güzel yönetiyor yani. Ekonomi konusunda iyi değil ama benim ekonomim iyi olduğu için o yüzden vermeyeceğim.
Cumhurbaşkanı iyi bir insan ama ekonomiyi düzeltemez. Kazansa da düzeltemez. Kazanmasa zaten başkaları gelir. Onlar da bir çabalayacak ama Türkiye Cumhuriyeti her zaman ayakta. Bunu kimse öyle yani ekonomi battı, şöyle oldu, böyle oldu. Türkiye ayakta yani. Bu kadar.
Var mı aklına bir parti oy verebileceğin abi?
Valla şu anda ben hiç parti tutmuyorum. Kesinlikle ben kendi şahsım adıma söylüyorum. Ne çocuğuma ne hiç kimseye, yani oy hakkında ya da parti hakkında ben hiç karışmam. Ben hiçbir zaman böyle demokrat bir insan ben. Herkesin e, Atatürk ne demiş? Dünyada sulh, cihanda sulh. Barış yani. Herkes barış içinde yaşarsa çok güzel bir şey yani.
Ya tam gü- e, gülmem geldi ya. Ekonomik sıkıntı var tabii canım. Enflasyon yüzde yüz bilmem ne. Dolar hemen karşında bak görülüyor. yirmi olmuş. Haliyle ekonomik sıkıntı olur tabii.
Var mı aklınıza oy vereceğiniz bir parti?
Parti şöyle, bu yirmi sene bunlar fazla oldu. Kesinlikle değişmesi lazım. Yenileri gelmesi lazım.
Kim mesela?
Ee, Kılıçdaroğlu. Şimdi bir değişiklik olsun. Bunları en az yirmi sene değil de yeni gelenleri beş sene denemek lazım bak. En az beş sene. Yoksa onu yapamaz edemez diye bir şey yok. Bilmemiz için görmemiz lazım. Bunlar gitmesi lazım ama.
Teşekkür ettim.
Kolay gelsin.
on dört Mayıs'ta oyum A K P'ye. Tayyip Erdoğan yeniden iş başına gelmeli, eksik kalan işleri Türkiye'de tamamlamalıdır. Otobüse biniyorum, bedava kartımla beraber herkes bana ters bakıyor.
Yolcular ve sürücüler bedavacı diye bakıyorlar. Halbuki devlet bu hakkı bize tanımış. Yıllardır bu memlekette devlete elini atanlar veyahut da masa sahibi olanlar bu devletin gelirini yiyorlar. Vatandaş bundan hiç nasibini alamıyor. Halbuki bu sosyal devlet buna güzel bir imkan tanımış. Ben hepsini yemeyeyim, bütün insanlarımız bundan istifade etsin demiş. Bütün emekliler, bütün altmış beş yaşını dolduranlar emekli olmasa bile bu hizmetten faydalanabiliyor. Bu büyük bir nimet. Bunun aslında bu binenler de buna karşı çıkıyorlar. Ben bedava binmek istemiyorum diyor. Bu sosyal devlet anlayışı budur. Türkiye'de herkes pastadan nasibini alsın istiyor devlet. Bu bir pastadan nasip almaktır. Buna benzer birçok şey. Türkiye'de biz yirmi sene öncesinde hiç duymadığımız, bilmediğimiz şeyleri duyuyoruz ve yaşıyoruz. Anam benim hasta yatağa mahkum oldu. Kendisine üç bin beş yüz lira maaş verdi devlet. Ben de dört bin beş yüz lira.
Sen kaç lira maaş alıyorsun?
Ben de dört bin beş yüz lira maaş alıyorum.
Yetiyor mu abi?
Yetiyor.
Nasıl yetiyor abi ya?
Yetiyor.
Kira...
Bana yetiyor. Bu şeydir. İnsan kendisi...
Kirada mı oturuyorsun abi?
Hayır. Kendisine göre insan kendini ayarlarsa cebine göre.
Mesela akşam ne yemek yiyorsun abi? Biz söyleyelim.
Ben şimdi şimdi bak sen zenginsin.
Kaç ayda bir et alıyorsun mesela?
A- akşam e, beş çeşit yemek yersin. Ben senin durumunda değilim. Üç çeşit yemek yerim. Ama ben şükrederim. Bu dünyanın kuralı böyledir.
Abi şükretmek olmuyor ya.
Yok ben, ben de beş çeşit yiyeceğim diye ısrar etmenin hiç anlamı yoktur. Bu düzen bu bu düzen böyledir. Yani herkes üç beş çeşit yemek yiyecek diye bir kural yoktur.
Ama herkesin de eşit şartlarda yaşaması gerekiyor. Yani evet.
Her diğer
Almanya Almanya'da
diğer diğer ülkeler de bundan aynı şekilde istifade etmiyorlar. Gelenleri, çalışanları duyuyoruz, dinliyoruz.